Değerli öğretmen adayları, bugün en çok merak edilen bir konuyu, yani AGS ile hangi bölüm mezunları hangi öğretmenlik alanlarına aslında atanabileceğini konuşacağız. Ana dersler matematik, Türkçe, fizik, kimya gibi bölümler yıllardır eğitim bilimleri sınavlarıyla atanıyor. Onlar şimdi AGS'ye girerek atama bekleyecekler. AGS'ye ana ders dışında hangi bölüm mezunları girebilir peki? Gelin bunlara bakalım. Aslında meslek liselerinde çok fazla sayıda alan var. Muhasebe ve finansman alanı için muhasebe ve finansman öğretmenliği, işletme öğretmenliği eğitimi mezunları doğrudan atanabilir. Başka neler var? İktisat, işletme, maliye, muhasebe ve finansman yönetimi, bankacılık ve finans gibi bölüm mezunları da pedagojik formasyonla atanabilir. Peki başka hangi branşlar var dersek sağlık hizmeti tabii ki de. Sağlık hizmeti alanı için hemşirelik yüksekokulu, hemşirelik, ebelik, sağlık memurluğu gibi bölüm mezunları da pedagojik formasyonuna atanabilir. Elektrik elektronik teknolojisi alanı için ne olur dersek elektrik öğretmenliği eğitimi mezunları ile elektrik mühendisliği, elektrik elektronik mühendisliği mezunları atanabilir. Peki bir öğretmen kendi alanı dışında ders okutabilir mi? Öğretmenler esas olarak kendi alanları ile ilgili dersleri okutabilir. Ancak bazı istisnai durumlar var ve bunlar da yine okutacağı dersler başlığı altında o alan öğretmenlerinin okutabileceği diğer dersleri de aslında listelemiştir. Gelin örnek verelim. Fizik öğretmenleri kendi alanları dışında astronomi ve uzay bilimleri, araştırma teknikleri, fen bilimlerine giriş, bilim uygulamaları, çevre eğitimi ve iklim değişikliği gibi dersleri de okutabilirler.